Canva ile bilgi yarışması soruları içeren bir video hazırlamak için öncelikle arama motoruna Canva yazıyoruz ve Canva web sayfasına giriş yapıyoruz. Ana sayfada video şablonunu seçiyoruz ve ardından video olarak quiz video şablonlarını aratıyoruz. Ve böylece karşımıza quiz konseptine uygun hazırlanmış video şablonları geliyor. Bunlardan projemize uygun olacak uygun bir şablon seçiyoruz ve bu şablonu kullanmaya başlıyoruz. Sıra geldi Chat GPT yapay zeka sohbet robotundan destek almaya. Bunun için de arama motoruna Chat GPT yazıyoruz ve yapay zeka sayfasına giriş yapıyoruz. Şimdi de yapay zekaya bizim için 10 adet 4 şıklı genel kültür soruları hazırlamasını istiyor ve cevaplarını da yazmasını istiyoruz. Yapay zeka hemen bizim için 10 adet 4 şıklı sorular üretiyor. Şimdi hazırlanan bu soruları hemen sırasıyla kopyalayıp Canva'daki şablonumuza yapıştırıyoruz. Videomuzun çalışmasını test ediyoruz ve sorunun video süresini 10 saniyeye ayarlıyoruz. Doğru cevabı videoda göstermek istediğimiz konuma bileşenler sekmesinden çek işareti bulup doğru cevabın yanına konumlandırıyoruz. Çek işaretinin animasyon ile belirmesi için bileşen işaretli iken animasyon penceresini açıyoruz ve dilediğimiz animasyonu seçip uyguluyoruz. Şimdi bu doğru cevabı gösteren bileşenimizin videodaki görüntülenmeye başlayacağı kısmı ve süresini ayarlıyoruz. Soru videosunu test etmek amacı ile oynatıp deneme yapıyoruz. Şimdilik her şey istediğimiz gibi. Şimdi ise videoya canlılık katacak ses efektlerini seçmemiz gerekli. Bunun için bileşenlerden ilgili ses efektlerini arıyor ve duymak istediğimiz konumlara bu ses efektlerini yerleştiriyoruz. Burada birkaç oynatma denemesi yaparak istediğimiz gibi olup olmadığını test ediyoruz. Evet, ses efektleri istediğimiz gibi oldu. Şimdi de videonun ikinci sorusunu da kopyala yapıştır ile videomuza aktaralım. Hazırladığımız birinci sayfayı çoğaltma yaparak diğer soruları da bu kopyala yapıştır ile Canva sayfasına aktarıyoruz. Ama öncesinde ikinci sayfamız içinde birinci sayfadaki ses efektlerini seçip ikinci sayfamıza kopyalıyoruz. Yine ilk sayfada da yaptığımız gibi yapay zekanın bize ürettiği soruları kopyala yapıştır ile ikinci sayfamıza aktarıyoruz. Sayfalarımızın çalışmasını test ediyoruz. Siz dilediğiniz kadar sorudan oluşan bir video yapabilirsiniz. Ben nasıl yapıldığını anlatmak için 2 adet soru üzerinde video hazırlamış oldum. Son olarak videomuzu indirme işlemi için yukarıdaki paylaş butonuna tıklıyor ve indir butonuna basıp ardından çözünürlüğümüzü seçiyoruz. Sonrasında video dosyasını indirmiş oluyoruz. Bu videoda anlatılan yöntem ve şablonlarınızı özelleştirerek dilediğiniz gibi soru videoları veya başka tip videolar oluşturabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your.